Selamun aleyküm arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz bugün? Bak bu şu lotoslu bisküviyle, e başka bisküviyle de olur da tatlı yapacağım arkadaşlar, tatlı. Güzelce bunu böyle bir çekeceğim önce. Ee, ondan sonra şlaksahneyle falan. Ha, şunu şöyle güzelce bir çekelim. Canımız istedi. Geçen Hatice yapmış. Çok güzel olmuştu. Bizim kıvırcık yapmış. Ha, şöyle pek de çekmeyeyim de ya. Toz gibi yaptım ya. O geçen şöyle kırdıydı hepsini. Bir güzel ama makineden çekmeyince şöyle bezine kırdıydı o. Ha, vallahi güzel oldu ha. Yani aman bismillahirrahmanirrahim. Bunu da nasıl ne yapıyorsam kilitliyorum iyice. Ha tamam. Savaş veriyorum makineyle arkadaşlar. Bakın. Ha, bisküviyi çektim. Aman o şunda hiç iyi çekmemiş. Neyse olsun ha. Bakın. Güzel oldu. Ha. Bunu şimdi tatlı yapacağız arkadaşlar. Bekleyin ve izleyin. Gördünüz mü ne kadar güzel oldu. Şu iki üç tanesi kırılmamış da onu da ben kırayım bari. Elinizle de kırabilirsiniz de böyle çekince de güzel oluyor arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar, keklerimizi böyle hazırladık. Şimdi mascarpone'umuzu güzelce açalım. Bunu bir boşaltalım şeyimizin içine. Ha, kabımızın içine boşaltalım. Hmm, güzelmiş. Tatlıymış ha. Bunun ikisini de boşaltıyor arkadaşlar. Neydi bu? Mascarpone. Ha. Gördünüz mü? Bunu böyle bir güzelce bir karıştırıyor. Ondan sonra içine kuak. E, Magerstufe Quark. Böyle kuakımızı döküyoruz içine. Karıştıracağız şimdi bunları güzelce. Ha? Ben göz kareli yapıyorum arkadaşlar. Size gram veremiyorum ama bu kaç grammış bakayım. Bu, bu beş yüz grammış. beş yüz gram da bu. İki tanesi. Şimdi iki tane de şlaksahne koyacağız bunun içine. Hı. Şöyle. E, bunlar iki yüz gram. Hı. İki tane de şlaksahne koyduk arkadaşlar. Bunları güzelce çırpacağız. Hı. Şimdi siz gram istersiniz deyin, bakıyorum üstüne kaç gram koymuşsun acaba deyin de. Evet arkadaşlar, ne koyduk şimdi? Şlaksahne koyduk. Mascarpone koyduk. Ondan sonra bir de kuak koyduk. Kuak, kuak. Bakın. Bunu güzelce bir şey yaparsınız, çırparsınız böyle güzelce.
Hı. Bakın çok güzel oluyor. Şeyden de geçirebilirsiniz. Mikserden. Mikserden geçirin, daha güzel oluyor arkadaşlar. Hı. Şimdi bunu güzelce yapacağız. Bak böyle iyice mikser şeyden geçirin. Kabarık kabarık olacak. Evet arkadaşlar, bunu güzelce makinede güzelce çırptık. Ondan sonra bunun içine
Başarısından memnun
dört tane bunun içine mi koyuyorduk onu ya? He, herhalde bunun içine koyuyorduk ya.
bisikletlere olan ilginin
Kafam karıştı. He he. Dört paket bize nefes bundan kullanıyor. Ya ben size şey veremiyorum diyorum işte. Ha, şimdi arkadaşlar bunun içine dört tane zanefest atıyor. Dört tane böyle. Bu beş yüz gramlık olana. İki tane de vanilya sukat atıyor. Vanilya şeker atıyor. İki paket. Heh. Siz anlayın. beş yüz grama koydum şimdi bunu. Az bir şey limon sıkıyor arkadaşlar. Şöyle limonlu. Hı. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musunuz mu? Şeker. Şeker de acaba size kaç gram desem ki? Göz kararı yaptığım için gram olarak şöyle bakayım bir avucumla şöyle bir, iki, üç, ya üç avuç yeter. Üç avuç yeter. Üç avuç kaç gram bilmiyorum arkadaşlar şimdi. Üç avuç koydum ben buraya şimdi. Ee, tamam. Güzelce karıştırıyor ama. Evet arkadaşlar bakın güzelce bunu çırptık. Bunu dolaba koyacağız. İçini hazırlayana kadar bak şu e, bundan da sosunu yapacağız arkadaşlar. Böğürt, şey bu böğürtlen mi oluyor acaba? Himbe yağı. Himbe yağı ne oluyor? Çilekle de yapabilirsiniz. Arkadaşlar. Hmm, bu beş yüz gram ama yedi yüz gram falan olabilir. Bunun şimdi ağzıma attım da. Hı?
Şeker. Üstüne şeker arkadaşlar. Kaç gram desem ki size? Kaç? iki, iki, üç kaşık böyle üstüne şekerinin tadına bakarsınız arkadaşlar ya. Ondan sonra bunun üstüne Speiserstärke diyor. Türkçesini bilmiyorum ne ya. Üstünde öyle yazıyor. Speiserstärke. Bundan da şöyle iki üç avuç atarsınız. Heh. Tamam, yeterli. Bunu güzelce karıştıracağız ocağın üstünde arkadaşlar. Bakın. Ee, güzelce sos olacak bu şimdi. Bunu güzelce karıştırıyor şimdi arkadaşlar. Şeker. Hı. Zaten buzluydu. Buzluktan çıkarttım ya. Bunu güzelce böyle karıştıracağız şimdi. Karıştıracağız hep arkadaşlar. Bunu hep karıştıracağınız. Ha. Dibine tutmasın. Bak dibine tutuyor. Ha. Dibine tutmasın. Şöyle güzelce karıştırayım ben. Tamam mı? Bakın hemen karıştırdım. Şimdi tek elimle video çekip tek elimle karıştırırsam dibine tutar dedim. Bak çok güzel oldu arkadaşlar. Şöyle bir kaynayacak bu. Kaynayınca bu güzel, çok güzel sos oluyor. Ha? Tamam mı? Ya yapa yapa alışırsınız işte. Bizim herif de çok seviyor. Ev halkı ne isterse ev halkı çok seviyor. Bunu dibine tutturmayacaksınız arkadaşlar, tamam mı? Kaynayana kadar karıştıracağınız. Bakın şöyle bir bir fokurdadı arkadaşlar, tamam. Gördünüz mü? Altını kapatıyorsunuz. Buharlandı yine. Ha? İşte oldu. Gördünüz mü? Yeterli. Evet arkadaşlar, bakın üstüne biraz sostan atalım. Eşkili oluyor hafif. Çok güzel oluyor bu eşkilice. Hı. Bakın. Hı. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Harika bir şey. İstiyorsanız üstüne biraz daha atabilirsiniz. Hı. Meyve falan da koyabiliyorsunuz üstüne. İstediğinizi koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Heh. Şöyle. Bakın nefis oluyor. Gördünüz mü? Üstüne tekrar... Ama o ne? Bir şey geldi oraya. Ha. İstiyorsanız üstüne tekrardan böyle güzel oluyor arkadaşlar. Birer tane. Hmm. Bakın. Böyle az bir şey. Nefis bir şey oluyor. Afiyetçik ne yersiniz. Ha? Gördünüz mü arkadaşlar? Biraz daha üstüne böyle kekten, bisküvinizden biraz daha üstüne koyabilirsiniz. Ha?
É mais pesado que eu já vi.
Gördünüz mü arkadaşlar? Nefis bir şekilde oluyor. Ha. Harika. Üstüne fıstık ya da ceviz ne istiyorsa. Hı. Gördünüz mü arkadaşlar? Üstüne şunun bir tanesinin şöyle bir fıstık veyahut da fındık atabilirsiniz böyle üstüne. Ha. Güzel oluyor arkadaşlar. Nefis. Hafif, öyle ağır da değil yani. Çok güzel. Ben yapıyorum arkadaşlar. Yapmaya başladım artık. Siz de yapabilirsiniz. Haydi. Haydi. Ev halkı ne isterse. Ev halkı çok sevdi, istedi. Ben de denedim ve oldu diye düşünüyorum yani. Gördünüz mü? Nefis. Haydi ellerime sağlık. Haydi. Afiyet şifa olsun. Haydi yiyenlere. Nefis bir şekilde oldu. Bakın harika oldu hepsi. Ellerime sağlık. Evet bakın değişik değişik yaptım. Bu kadar da kaldı. Hı hı. Evet gördüğünüz gibi. Nefis oldu, siz de yapın. Hem de çok pratik, basit. Çok basit arkadaşlar. Ellerime sağlık. Hmm. Hmm, güzel olmuş. Yazın bu çileklerle, çilekle falan daha güzel olur arkadaşlar. Vallahi. Haydi ellerime sağlık.